Herkese merhaba, ben Alparslan Hoca, ismim Alparslan Demir. Serimizin yirmi beşinci videosuna geldik. Türkçeden Fransızcaya çözümlemeli cümle çevirisi yapıyoruz. Daha önce hem Türkçeden Fransızcaya hem de Fransızcadan Türkçe'ye yüzer videoluk iki seri yapmıştık. Hatta şuraya kartını ekleyelim. Türkçeden Fransızcaya, Fransızcadan Türkçe'ye çözümlemeli cümle çevirisi çalışmaları. Yıllar önce yapmıştık bu çalışmaları. Sizlerden çok yorum gelmişti. Hocam çok faydalı oldu, Fransızcamızı çok geliştirdi. Tekrar yapsanız keşke diye. Listeme yazmıştım. Sırası geldi. Yeni bir seri hazırladım ve tekrar çalışıyoruz. Bu sefer orta ve ileri seviyelere uygun, farklı seviyelerde, farklı konu başlıklarından cümleler çalışıyoruz. Yine yüz videoluk bir seri. Her videoda üç cümle çalışıyoruz. Toplamda üç yüz cümle. Çoğu açıdan Fransızcanızı çok geliştirecek, çok faydalı bir seri. Birinci videodan itibaren düzenli bir şekilde yazarak çalışmanız güzel olur. Nelere faydası var bu serinin? Zaten yorumlarda siz yazıyorsunuz. Öncelikle tercüme mantığını görmüş oluyoruz. Tercüme mantığı nedir? Cümleyi nasıl anlarız, analiz ederiz ve nasıl tercüme ederiz? Dil bilgisi çalışıyoruz. Dil bilgisi konularına göndermeler yapıyoruz, tekrar ediyoruz. Ek bilgiler yazıyorum. Hatta onu da yazalım şöyle. Ek bilgiler diye. Daha önce çalıştığımız ilgili dil bilgisi konularının videolarının kartlarını ekliyorum ki isteyenler kolaylıkla ulaşıp çalışabilsinler. Başka okuma çalışması yapıyoruz. Telaffuz çalışması yapıyoruz. Başka farklı konu başlıklarından cümleler yazıyorum diye söylemiştim. Pek çok kelime, terim, deyim, atasözü geçiyor. Bunları da mutlaka defterinize yazın ve o şekilde çalışın. Başka pek çok şey sayabiliriz. Sizler de ekleyebilirsiniz. Çok faydalı bir seri. Kanalımızın ismi Alparslan Demir ile Fransızca ve İngilizce dersleri. Her videoda söylüyorum, tekrar ediyorum. Abone olarak kanala destek olmayı unutmayın. Abone olmak ücretsiz. Videoyu beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Bakın, yazdığınız yorumlar bana fikir oluyor. Farklı fikirler veriyorsunuz ve o doğrultuda videolar hazırlıyorum. Misal, hocam çok hızlı anlatıyorsunuz. Hocam çok yavaş anlatıyorsunuz gibi yorumlar geliyor. Bir ortalamayı tutturmak zorunda olduğumuzu unutmayın.
Video fikirleri veriyorsunuz. Hatta konu istekleri geliyor. Hocam şu konuyu çalışabilir miyiz diye istediğiniz bir konu varsa, olursa onları da yazabilirsiniz. Daha önce çalıştığımız bir konuysa söylerim. Zira binden fazla videomuz var. Çalışmadıysak listeme yazarım, eklerim ve sırası görünce anlatırım. Öyle düşünün. Zil çan işaretine tıklarsanız bildirimlerinizi açarsınız. Gelecek videolardan ilk siz haberdar olursunuz. Videonun linkini Fransızca öğrenmek isteyen arkadaşlarınıza, yakınlarınıza gönderebilir. Onların da çalışıp faydalanmasını sağlayabilirsiniz. Başka ne var? Hocam sizi sosyal medyada görmek istiyoruz diye yorumlar gelmişti. O bağlamda açtığım bir Instagram hesabım var. Kanal bilgilerinde yazıyor Alparslan Demir F R diye. İsteyenler oradan takip edebilir. Instagram'dan mesaj yazarak bana ulaşabilirsiniz. YouTube'un süper teşekkür diye bir özelliği var. İsteyenler kanala bağış gönderebilir. Bağış gönderen öğrencilerime, takipçilerime ayrıca teşekkür ediyorum. Şimdi bakalım videomuzda nasıl cümleler geçiyor. İlk cümlemiz şöyle. Koleksiyonunuz en az benimki kadar güzel. Şimdi koleksiyonunuz derken ne var? Bakın şurada bir sizin var değil mi? Sizin koleksiyon diye düşünsek. Votre mülkiyet sıfatı var. Hemen bir yıldız atalım şuraya. Önemli, temel bir konu, detaylı bir şekilde çalıştık. Fransızca mülkiyet sıfatları, les adjectifs possessifs. Neden mülkiyet dememiz gerekiyor? Possessif, posséder'den geliyor. Yani değerli bir şeyin sahibi olmaktan geliyor. O yüzden iyelik sıfatları, sahiplik sıfatları değil, mülkiyet sıfatları dememiz gerekiyor. Konuları da, Dilbilgisi konularını başlıklarıyla öğrenip aklınızda tutun. Videonun linki burada. İzlemediyseniz mutlaka izleyin ve çalışın. Kanalımızın en çok seyredilen videolarından bir tanesi. Şurada koleksiyon sözcüğü var. Zaten bakın ses olarak Fransızcaya benziyor. Koleksiyon, değil mi? Dişil bir sözcük bu. La collection. Koleksiyon demek. Sonra ne var? En az benimki kadar güzel. Benimki dediğimiz nedir? Benim koleksiyonum değil mi bu? Benim koleksiyonum. Benimki dediğimizde mülkiyet zamiri kullanmış oluyoruz. La mienne kullanacağız. Neden? Koleksiyon dişil. La mienne benimki. Şurada güzel var. Güzel bir sıfat. Sıfatları isimlere göre akorlayıp değiştirmemiz gerekiyor.
E, isim dişil ve tekil olduğuna göre belle olarak sıfatı kullanacağız. Peki benimki kadar güzel derken que ile bağlayacağız. Bakın burada ne var? Bir karşılaştırma cümlesi var değil mi? Karşılaştırma, comparaison, karşılaştırma. Hem karşılaştırmayı hem süperlatif en kısmını farklı videolarda çalıştık. Şimdi şunun kadar dediğimizde neyi kullanmamız lazım? Aussi kullanmamız lazım. Aussi eşitliği veriyor. Güzel dir diye düşünürsek burada ne saklı? Olmak fiili saklı bakın. Güzeldir. Olmak fiilinin şimdiki zaman çekimi Türkçe'ye hangi karşılıkları veriyor? Dir, dır, yim, yım, sin, sın karşılıklarını veriyor. Aklınızda tutun. Bunların hepsi yine Y D S ile ilgili küçük küçük faydalı bilgiler. Cümlenin tercümesini yapsak zaten kolay. Koleksiyonunuz yani sizin koleksiyon. Votre collection, koleksiyon, sion, ion diye bitiyorsa büyük bir ihtimalle dişil bir sözcüktür. Hemen olmak fiilini şimdiki zamanda il, el, şahıs zamirine göre çekip yazalım. E, aussi aynı derecede eşit miktarda. Sıfat var şurada. Belle, que aslında dendanı veriyor. Öyle düşünün. Dendan. Que, la, mienne. Benimkinden daha güzel deseydik yine que ile bağlardık. Okuyalım, kontrol edelim. Koleksiyonunuz en az benimki kadar güzel. Votre collection est aussi belle que la mienne. Votre collection est aussi belle que la mienne. Hocam olmadı, bir şeyi atladık. Neyi atladık? En az var burada. Karşılığını vermediniz. En az benimki kadar güzelle koleksiyonunuz benimki kadar güzel arasında ne fark var? Fark yok. Tercüme yapacağımız zaman özellikle ardıl tercüme, sözlü tercümede biz bunu nasıl söyleriz diye kafamızda hemen çevirmemiz gerekiyor. Yani Fransızcaya bunu nasıl uygun hale getiririz? Ya da başka bir dile çalışıyoruz. Kendi kafamızda Türkçeden Türkçe'ye tercüme etmemiz gerekiyor. Öyle düşünün. Bu pratiği zamanla Fransızcanız ilerledikçe kazanacaksınız. Hadi devam edelim bakalım ikinci cümlemiz nasıl?
Hemen bir yıldız atalım şuraya. La comparaison. Fransızca'da karşılaştırma. Nasıl yapılır? Neyi karşılaştırabiliriz? Sıfat mı, isim mi? Hepsi bu videoda çok detaylı bir şekilde anlattım. Videonun kartı burada. Mutlaka izleyin ve çalışın. İkinci cümle şöyle. Bu komik hikaye herkes tarafından biliniyor. Bu komik hikaye herkes tarafından biliniyor. Şimdi şunu bir alalım. Sınıf derslerimde de defalarca defalarca söylüyorum. Öğrenciler karıştırıyor. Bakın bunu aklınızda tutun. Tout le monde, herkes demek. Tout le monde bütün dünya. Tüm dünya demek değil. Tout, tüm, bütün, hepsi karşılıklarını veriyor. Doğru. Le monde dünya demek. O zaman bu bütün dünyadır. Hayır, tout le monde, tout le monde herkes demek. Hemen şurada bir işaret sıfatı var. İşaret sıfatları isimlere gönderme yapar. İsimleri nitelendirir ve ismin eril, dişil, tekil, çoğul olmasına göre değişirler. Aynı mülkiyet sıfatları gibi, aynı niteleme sıfatları gibi. Şimdi hangi işaret sıfatını kullanacağız? Buna bağlı bakın. Hikaye sözcüğünün Fransızcası nedir? Hikaye sözcüğünün Fransızcası histoire ve dişil bir sözcük. Yani şöyle yazdığımızı düşünün. L'histoire diye. Dolayısıyla cette işaret sıfatını kullanacağız. Komik ne? Drôle. Şurada bir tane şapka var. Komik demek. Bilinmek, tanınmak diye düşünürsek şuraya connaître fiilini kullansak. Connaître tanımak demek. Connu'yu kullansak sonuna da bir ö getirip koysak zira histoire dişil bir sözcük. Başka biliniyor, bilinmektedir diye düşünürsek bir olmak fiilini kullanmamız gerekiyor. Fiil kullanmadığımız cümle olur mu? Olmaz. Şimdi tarafından kısmını nasıl vereceğiz? Par'la versek olur mu? Par tout le monde olur. De ile versek olur mu? De tout le monde. O da olur. Peki tout le monde'a ek olarak mesela de tout diye kullansak olur mu? O da olur. Hadi farklı yöntemlerle gidelim. Cümlenin tercümesini yapalım. Cette drôle, drôle histoire. Bu komik hikaye herkes tarafından tanınmaktadır, dirdir. Être koyduk. Est connu.
Connaître fiilinin participe passé'si, sonuna bir ö koyduk. Akor yaptık diye düşünün. Connu. Par tout le monde desek. Par tout le monde. Doğru olur mu? Doğru olur. Hatta şöyle bölelim. De tous desek. Tous. Yine doğru tercüme etmiş oluruz. Hadi bir okuyalım nasıl olacak. Bu komik hikaye herkes tarafından biliniyor. Cette drôle histoire est connue par tout le monde. Cette drôle d'histoire est connue de tous. Bir ekleme daha yapalım mı? Neden olmasın? Şuraya bir de koysak olur mu? Cette drôle d'histoire est connue par tout le monde gibi yine güzel olur. Videomuzun üçüncü ve son cümlesi. Savaş için asla iyi bir neden yoktur. Basit cümle, işimize yarayacak çok şey var. Yoktur, karşılığı ne? Vardır. Var. Var. Vardır. Hangi yapı bu? Il y a. Fransızca'da çok kullanılıyor. Hem yazı dilinde hem konuşma dilinde. Biz çok detaylı bir şekilde çalıştık. Bu arada videolara her şeyin kartını pek tabii ekleyemiyorum. Çünkü belirli bir sayıda kart eklenebiliyor. Videonun sonuna koyarım ama çalışmak istediğiniz bir konu olduğunda kanal içinde aratarak kolaylıkla bulabilirsiniz. Il y a var, vardır demek. Her zaman da kullanabilir miyiz? Vardı, olacaktı gibi. Her zaman da değil ama kullanabildiğimiz, il y a'yı dönüştürebildiğimiz zamanlar var. Onu da videoda anlattım. Şimdi il n'y a pas desek. Türkçe'ye hangi karşılığı veriyor? Yok, yoktur. Ama ne var bakın şurada. Asla yoktur var. Asla'nın Fransızcası ne? Ne, jamais, asla, hiç karşılıklarını veren negasyon, olumsuzluk. E, il y a ile birleştiremez miyiz? Il n'y a jamais desem, il n'y a jamais, asla yoktur karşılığını verdi. Bakın ne kadar kolay oldu. Başka ne var? Şurada iyi var. Bu bir sıfat. Hangi sıfat? Bon kullanacağız ama sıfatlar isimleri nitelendiriyor. İsimlere göre değişiyor. İyi neye bağlı? Neden sözcüğüne bağlı. Neden? Sebep. Şunu bir alalım. Bunun Fransızcası la raison. Akıl, us karşılığını da verir. Sebep, neden karşılığını da verir. Bu dişil olduğuna göre biz sıfatı bon diye akorlayalım. Başka ne var? Şurada için var. Çok kolay. Daha önce zaten geçti. Şimdi pour edatını kullanabiliriz karşılığı olarak. Belki gerekmeyebilir de. Savaş ne?
Savaş, la guerre. Şöyle yazalım. Şurada bir kaldı. Bir neden derken şunu une diye de düşünebiliriz. Cümleyi kurarken bazılarını değiştireceğiz ya da değiştirmeyeceğiz. Bakalım. Şimdi il n'y a jamais diye başlayalım. Buradaki il, il eldeki şahıs zamiri değil mi? Hayır değil. Bu nötrü. Hava durumunu söylerken kullanıyoruz. Hadi şuraya bir yıldız ek bilgi. Il fait beau aujourd'hui. Bugün hava güzel. Saatleri söylerken kullanıyoruz. Mesela il est deux heures. Saat iki derken kullanıyoruz. Il y a var, vardır derken kullanıyoruz. Il n'y a jamais. Asla yoktur. Une bonne raison. İyi bir sebep oldu mu? Olmadı. Olumsuz cümlede une düşer. Neye dönüşür? De'ye dönüşür. Il n'y a jamais de bonne raison. Sebep, iyi bir sebep yoktur. Pour koyduk şuraya. Pour la guerre. Savaş için. Peki. Şöyle bir ekleme yapsam olur muydu? Pour faire la guerre. Savaş yapmak için, savaşmak için diye düşünüp olurdu ama çok da gerekli değil. Pour la guerre diye devam etsek yine doğru. Bir okuyalım nasıl olmuş. Savaş için asla iyi bir neden yoktur. Il n'y a jamais. Asla yoktur. De bonne raison. İyi bir sebep. Pour la guerre. Savaş için. Bakın. Savaş için asla iyi bir sebep yoktur. Il n'y a pas d'amour heureux. Mutlu aşk yoktur. Aragon'un herkesin bildiği şiiri. Hadi şuraya yazalım, ek bilgi olsun. Il n'y a pas d'amour, aşk. Heureux, mutlu aşk yoktur. Aragon'un bir şiiri. Nereden aklıma geldi? Sınıf derslerimde öğrencilerime edebi tercümeler de yaptırıyorum. Şiir tercümesi yapıyoruz. Bunun tercümesini yaptık, kendimiz yaptık. Hatta Türkçe şarkıları, bazı türküleri de tercüme ettiğimiz oldu. Soru şu, edebi tercümelerde yapalım mı? O tür videolarda çalışalım mı? Yorumlara yazıp fikirlerinizi iletin.
Geldik yirmi beşinci videomuzun sonuna. La fin de la vidéo. Türkçe Fransızca çözümlemeli cümle çevirisi. Orta seviye ve daha çok ileri seviyeye, seviyelere uygun cümleler. yüz videoluk bir seri. Her videoda üç cümle, toplamda üç yüz cümle çalışıyoruz. Kanalımızın ismi Alparslan Demir ile Fransızca ve İngilizce Dersleri. Eskiler sıkılıyor tekrar ettiğim zaman ama kanala yeni abone olan, hocam sizi bu, yeni buldum, yeni keşfettim, geç kalmışım diyen, yorumlar yazan öğrenciler, takipçiler var. Yeni gelenler için ismim Alparslan Demir, İngilizce ve Fransızca yeminli mütercim tercümanım. Ayrıca çok uzun senelerden beri İngilizce ve Fransızca öğretmeni olarak çalışıyorum. Uzmanlık alanım tercüme kuramları. Hemen hemen her yaş grubuyla çalıştım. İleri yaş grubuna kadar. Nasıl bir faydası var? Bir konuda öğrenciler nerede, nasıl takılırlar çok iyi biliyorum. Dolayısıyla videoları tam olarak ona göre hazırlıyorum. Öğrencilerin takıldığını, takılacağını düşündüğüm yerleri detaylandırıyorum, tekrar ediyorum. Öğretmenlik uzmanlık gerektirir. Öğretmenlik meslek etiğini, sınıf yönetimini çok iyi bilmeyi gerektirir. Temel olarak kendi branşına mükemmel bir şekilde hakim olmayı gerektirir. Bilmek farklıdır, anlatabilmek farklıdır. Dolayısıyla bir konuyu öğrenmek istediğinizde sadece Fransızca olmasın, bu İngilizce olmasın, doğru içeriği seçmeniz gerekiyor. Yoksa faydasından çok zararı olur, kafanız karışır. Öyle düşünün. En başta söylemiştim, şimdi tekrar ediyorum. Kanala ücretsiz bir şekilde abone olarak destek olmayı unutmayın. Kanalımızın öğrenci, takipçi, abone sayısı her gün artıyor. Siz de katılın. Videoyu beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayın. Yorum yazarak fikirlerinizi benimle, yorumları okuyan başka öğrencilerle, takipçilerle paylaşabilirsiniz. Zil çan işaretine tıklayarak bildirimlerinizi açabilir, gelecek videolardan haberdar olabilirsiniz. Videonun linkini, kanal bilgilerinin linkini, Fransızca öğrenmek isteyen, İngilizce öğrenmek isteyen yakınlarınıza, arkadaşlarınıza gönderebilir. Onların da abone olmasını sağlayabilirsiniz. Videoları izleyip çalışmalarını, faydalanmalarını sağlayabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.